ŞAİRLER BULUŞMASI. Şairler ve yazarlar, Edipler Dünyası Yazarlar ve Şairler grubunun düzenlediği bir organizasyonla bir araya geldi.
Şevki Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Bugüne kadar birçok etkinlikte sizlerle beraber olduk. Etkinliğinize katıldım. Çok güzel etkinlikler oluyor, şiirler okunuyor, müzikler çalınıyor. Bugün yine böyle bir etkinlikteyiz. Kuşadası'nda Ada Klas Otel'deyiz. Bu etkinliğin amacı hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Buraya kadar zahmet edip geldiniz. Bu etkinliğin amacı cennet yurdumun birçok yerindeki şairi, ozanı, yazarı, sanatçısını bir araya getirip güzel bir etkinlik, bir arada birliktelik yaşamak, beraber olmak. Tek amacımız, gayemiz bu zaten. Ben Edipler Dünyası Yazar ve Şairler Grubu olarak bu sene bugünkü itibariyle 28.sini düzenlemekteyim. Bugünkü etkinliğimi de yine Adana'da Halise Tekbaş Hanımefendi ile birlikte yapıyoruz. Ve kendisiyle de böyle bir etkinliği düzenlemekten onur ve şeref duyuyorum. Burada Edirne'den tutun da birçok ilimizi işte Konya'dan, Eskişehir'den, Sivas'tan, yakından saymıyorum işte Tarsus'tan el kaldırıyor Fatma Hanım. Arkadaşlarımız var. Hatta ve hatta yurt dışından Hollanda Lahey'den gelen arkadaşımız var. Ben kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum buraya kadar geldikleri için. İnanıyorum ki güzel bir gece yaşayacağız, güzel bir gün geçireceğiz, 2 gün geçireceğiz hatta bunun bir de yarını var. İnşallah bir başka etkinlikte 14 Şubat Sevgililer Günü'nde tekrar bir arada olmak dileğiyle. Ben herkese iyi eğlenceler, iyi günler, size de tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.